Herkese merhabalar, Sedat Biga ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir çalışmayla daha karşınızdayız. Bu sefer yapacağımız işlem daha önce yapmış olduğumuz işlemden sonra çıkartma ve tekrar mikro kaynakları takma işlemi olacak. Biz çalışmaya başladık. Ufak ufak detaylar da size vereceğim. İlk defa kullanan bir kullanıcımız var ee, ve ilk kullanımında neler yaşadı, nasıl kullandı? Çünkü gayet dikkat çekici bir özenle kullanmış. Biz de bunları nasıl yaptığını, neler yaptığını sormak istiyoruz. Misafirimiz Kıbrıs'tan geldi. Uzaktan müdahaleler yapamadığımız için insanların kullanım alışkanlıklarının nasıl olduğunu anlamamız bizim için çok önemli. O yüzden bu videoda daha önce yayınladığım videolar gibi birçok konuda size bilgi aktarma amacıyla hazırladığımız videolardan biri daha olacak. Keyifli seyirler. Haydi bakalım. Tekrar merhabalar. Biz tabii ki başladık. En azından bir kısmını bitirelim. Şöyle güzel güzel uzun uzun saçlarımızı görün dedik. Ve o şekilde başladık. Evet, Kıbrıs'tan buralara kadar hoş geldin.
Hoş buldum.
En son üç ay önce mi? dört ay. dört ay kullandın değil mi saçlarını? Nasıl geçti bu süreç? Rahat ettin mi? Bir dakika, önce şunu soracağım.
Çok rahat.
Daha önce kaynak kullandın mı? Herhangi bir kaynak?
Kullanmadım. Çıt çıt kullandım.
Hiç kullanmadın. Zirveden başlamış. Çok önemli. <laughs> Zirveden başlamış yani. Dünyanın en iyi kaynak çeşidini yaptırarak başlamış. Harika yani.
Araştırdım.
Ne kadar sürdü araştırma süren?
Bir ay falan.
Harikasın vallahi. İki yıl araştıran var. Neyi bekliyorsun iki yıl anlamadım yani. <laughs> İki yıldır bekliyor. İki yıldır seni takip ediyorum diyor. Gelmeye karar verdim diyor. Çok acele etmişsin. Biraz daha bekle bence yani. Bu nedir ya?
Ama o şeyden kaynaklanıyor. Top, toplum baskısı.
Neden?
Yani ben mesela sizi araştırdım, buldum.
Öyle mi diyorsun?
Arkadaşlarıma bahsettim falan.
Evet.
Böyle bir şeye niyetleniyorum. Saçmalama, senin saçın ince telli olan saçını da dökeceksin falan. Yapma, zarar görür saçın falan. Ben size güvenmeyi tercih ettim. Yanılmadım da.
Aklın yolu Sedat Biga.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim her şeyden önce. Ee, evet şimdi ve daha sonra karar verdim bir ayın sonunda artık dedin ki bu işi yapacaksa Sedat Biga yapsın.
Evet.
Onun saçlarını kullanalım ve başlayalım. İlk işlemde dört ay kullandın ve ilk defa kullanan birisi için geldiğinde e, dikkatimi çekti. Saçında bir karışıklık falan yoktu. Bu benim her zaman denk geldiğim bir şey değil. Çünkü ilk kullanıcılarda mutlaka bir zorlanma oluyor. Reflekslerinde zorlanma oluyor. Saçlarda problem olmuyor hiçbir zaman ama gördüğüm kadarıyla sende onlar da hiç olmamış.
Hı hı.
Çok çok güzel. Hiç ne bir karışma ne bir başka bir problemle ilgili bir şikayette bulunmadın. Nasıl kullandın acaba? Yani neden? Mesela bazı insanlar ilk defa kullanıcılarda ben görüyorum mesela. E, diplerinde ciddi bir karışıklıkla gelenler oluyor. Bizdeki, bizim kullandığımız saçlarda çok nadiren olur bu.
Hı hı.
Çünkü doğru kullanmadığı için kaldı ki biz burada her şeyi anlatıyoruz zaten.
Hı hı.
Nasıl kullanacaksın, ne yapman gerekiyor vesaire bunları söylüyoruz. Anladığım kadarıyla bunlara uydun.
Çok zorlanmadım açıkçası.
Neler yaptın farklı olarak?
Farklı denir mi bilmiyorum ama günde bir kez tavsiyeniz gibi taradım dipten olacak şekilde.
Her gün aynen bizim tarağımızla.
Sizin verdiğiniz tarağınızla aynen. Ee, denizden sonra kurulamaya dikkat ettim havluyla.
Çok önemli.
Denizde de bağlamadım saçımı. Açık bir şekilde girdim.
Bir de tabii Kıbrıs'ta, aa bak bu çok ekstrem bir şey ama siz yapmayın.
Aynen.
Bak bu yapmayın dediğim e, şeylerden bir tanesi ama yine ona rağmen, çünkü neden çıkar çıkmaz çok iyi bir şekilde tekrar taramışsın, hemen bakımını yapmışsın anladığım kadarıyla.
Buna rağmen. Hı hı. Taramadım da açıkçası. Sadece havluyla böyle kuruladım.
Vay arkadaş, yapılmaması gereken her şeyi yapmış ama saçları
Otele dönünce taradım.
Örgü yapmadan girmiş bir de.
karışmamış yani.
Evet.
Örgü yapmamış, açık saçla girmiş.
Aynen, açık saçla.
Çok enteresan.
O kadar güzel bir saç yaptınız ki.
Ben seni iyi örnek ol diye YouTube'a çıkarıyorum. Sen yapmaması gereken her şeyi yaptığını anlatıyorsun ya. <laughs>
O kadar güzel bir saç yapmışsınız ki.
Saçlar güzel, evet.
Evet.
Harika vallahi, çok sevindim. Yani bu şekilde gördüğüm için ayrıca mutlu oldum yani.
Bugün ben de açıkçası biraz endişeli geldim.
Hmm.
Ee, saçlar çıktığında çok fazla dökülmeyle karşılaşır mıyım falan filan.
Ah. Çok önemli. Nasıl oldu?
Bir haftada dökülen saçtan çok daha azını gördüm. O beni çok mutlu etti.
Onlar da daha önceden dökülen saçlarındır muhtemelen.
Tabii tabii onun birikimi.
Aynen. Herhangi bir şekilde çıkartırken çekme, efendim saçının koptuğunu hissettiğin şeyler oldu mu?
Hayır. Hiçbir şey, hiçbir şey.
Acı falan oldu mu mesela?
Korkarak geldim ama hiçbiri olmadı çok şükür.
Olmadı değil mi?
Evet.
İşte onların sebepleri kullanmış olduğumuz ürünler, çalışma tekniğimiz, kullandığımız saçların gerçek saçlar olmaları. İçinde sentetik alışımlı saçlar yok, sentetik hiçbir şey yok. Tamamen gerçek insan saçları kullanıyoruz. Dolayısıyla bir problem yaşamıyor insanlar kullanırken. Bunlar da tabii bizi çok iyi hissettiriyor.
Bir de benim en büyük çekincem, sa- saçım çok ince telli, çok zayıf. Arkadaşlarımın dediği de orada çok zayıf, kaldırmaz, etmez, çok fazla zarar görür falan.
Evet.
Bu ince telli saça rağmen hiçbir kopukluk olmaması büyük başarı.
Aynen. Ne mutlu bize. Ve biz diyoruz ki artık saçların zaman içinde, bir yıl içinde, onun da tarihinde de söylüyoruz. Üç ayını geçirdik zaten.
Hı hı.
Bir yıl içinde saç tellerinde artık zaman içinde gelişimler hissetmeye başlayacaksın. Bunun sebebi düzenli olarak saçlarını kesiyor olmamız.
Bunun sebebi mikro kaynak değil, böyle anlamayın. Düzenli olarak her geldiğinde periyodik olarak üç ayda bir saçlarını kestiğimiz için artık saçlarını ciddi anlamda bir bakıma almış oluyoruz. Saçlarına yapmış olduğun bakımlar varsa o bakımların tam karşılığını alabileceksin duygu olarak. Çünkü işe yaradıklarını göreceksin. Çünkü saçların hem sağlıklı hem de artık istediğin kadar yoğun hale gelmiş olacak.
Bir de çok fazla işleme maruz kalmadığı için saçta bir yenilenme gördüm. Ben normalde haftada üç kez kuaföre giderdim, fön çekerdim.
Aynen. Aa, evet bak onun, o da güzel bir konu.
Evet. Bu sayede şey, fön çekme ihtiyacım da ortadan kalktı.
Kalktı.
Aynen.
Harika bir yaz geçirdin o zaman Kıbrıs'ta.
Süper.
Aynen.
<laughs> Mutlu bana.
Bana da ne mutlu. Çok hoşuma gidiyor böyle geri dönüşler. Zaten çok fazla aldığımız için böyle geri dönüşleri insanlar bu kadar uzaklardan kalkıp geliyorlar, zahmet ediyorlar. Şimdi artık bu saçları takıyoruz. Bir sonrakine değişimini yapacağız. İlk taktığımızda iki yüz elli adet miydi? Kaç tane taktık?
iki yüz elli adetti.
iki yüz elli. Şimdi kaç tane var?
iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş adet saçımız var. Eğer istersek tekrar yirmi beş tane daha ekleyeceğiz. İstemezsek tekrar mevcut saçla devam edeceğiz. Şimdi tabii iki yüz elli idi. Neden iki yüz yirmi beşe düştü bu saçın sayısı? Kullanım sırasında ve biz bu saçları çıkartırken ve bakımlarını yaparken küçük küçük eksilmeler oluyor. Bunlar olağan süreçler, olması gereken. yirmi beş otuz tane yeni saça ihtiyacımız olabiliyor işlemi yaptıktan sonra. Hem bu saçta bir tazelenme hem de yeniden bakımın doğal bir süreci. O yüzden bittikten sonra kontrollerimizi yapacağız. Bakalım acaba tekrar saç kullanmamıza gerek var mı diye karar vereceğiz.
Çok fazla saç da kaybetmedim. Sadece dört adet çıktı bende.
Çok güzel. Yani ben e, özellikle ilk kullanı, evet çekiştiriyorlar çünkü.
Dördü de fön sırasında. Evet.
O zaman şunu da söyleyeyim dipnot olarak. Kaynak olan saçlarda saçları çok çok iyi kurutmadan fön çektirmeyin. Kuru saça fön çekilsin. Çünkü defalarca defalarca çekerek o saçlar çıkmıyor aslında, kökten kopartıyorlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Dört tane ilk kullanıcı için muhteşem bir kullanım demek oluyor bizim için. Çünkü biz diyoruz ki ayda on tane on beş tane mikro kaynağın çıkması normaldir. Özellikle ilk defa kullanıyorsanız ayda on on beş tane saçın çıkması için çıkmasından endişe etmeyin. Çünkü refleksleriniz alışıyor. Zaman içinde artık kullanmayı öğrenmeye başlıyorsunuz. Vücudunuzun parçası oluyor zaten bir süre sonra. O yüzden alıştıktan sonra problem değil.
Rekor bende.
<laughs> Çok iyi. Evet, doğru kaynak kullanmanın en önemli sırrı saçları çok doğru bir şekilde tarayabilmek. Onu yaptığın zaman böyle muhteşem saçların oluyor işte. Nasıl oldu?
Elinize sağlık. Her zaman.
Keyifle kullan. Ben teşekkür ederim.